Aa, TikTok'a gireceğim diye yanlışlıkla Roblox'a girmişim. Ama neyse ya, ben yine de geçerim. Ne bu oyun adı neymiş? Siren polisten kaç. Ya böyle şeyler bizim için basittir yani. Bu ne? Benim parkur yeteneğim olduğunu söylemiş miydim? Bebek işiydi. Geçiyoruz. Ay, o neydi lan? Ana. Asiti gazı halinde yolluyorlar lan resmen. Adamların teknolojisini. Bu ne be? Bir dakika. Ben buraya geçeceğim. İnat ettim. Wow. Wow. Geçtim işte. Ay tövbe bismillah. Wow. Ya. Ay bebek işi. Koçum. Aa, bu ne be? Girer girmez her oyunda ölüyorum resmen. Ama sadece bir kere. Ben niye yalnızım? Bir dakika. Ne oldu biraz önce? Koçum o kimdi? Tanınıyor mu? Sevgili falan mı? Bak korkutmayın beni şimdi. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadan sesler geliyor. Ne oluyor bir bakalım. Wow! Sen mi gelmiştin koçum? Allah'ım yarabbim. Bu adam beni delirtecek. Şimdi yakaladı görelim. İnat ettim, bakmayacağım arkama. Ama şimdi baktım, ne yapacağım ben? Geliyor mu? Tövbe bismillah, geliyor, ses hala geliyor. Wow! Lan düşmedim. Ah, orada çıkışı göremedim. Bir dakika. Şimdi sorarım ben onlara. Görürsünüz siz gününüzü. Wow! Son hızıyla koşuyor. Düşük. Ne diyorsun lan? Polis yakalayınca falan belleyecek şimdi. Ah, düştük sonunda. Bu ne? Kol, tamam. Oha, atlayacak mıydık? Parkur yeteneğim çok iyi olduğu için buralar bebeklere özel değil. Bakayım. Ha. Her neyse. Devam edelim biz. Şu ince ne oldu? Yok mu oldular? Ödüm patladı ya. Bakın böyle yapmayın şimdi. Ayıp olur yani, yok olurlar şimdi. Ben nasıl yolumu bulacağım? Wow. Buraya atladık. Parkur yeteneğim olmasa geçemem. Açın lan kapıları. Kapının arasından geçtim ben.
Dikkatli olmalıyım. Bu arada arkadaşlar bu oyunları önceden tabii ki bitirip sizinle oynuyoruz. Çünkü içinde kötü örnek olabilir diye önceden oyunu tek başımıza test ediyoruz, bitiriyoruz. Oyunun içinde ben kötü örnek göremedim. O yüzden şu anda sizin için çekiyorum bu videoyu. Oyun çok eğlenceli bence. Ama o nasıl değildi. Neyse devam ediyoruz kankişkolar. Roblox 1. sezon 1. bölümü izlediniz mi? Çok oldu nasıl? İkinci bölüm bir türlü gelmeye gelmeyecekler. Çünkü arkadaşlar ben Roblox bölümlerini sevmiyorum. Nedense Roblox oynamayı sevmiyorum. Artık kısaca Brawl Stars bölümleri de gelecek. Ama yeni başladığım için 4 karakterim. Darryl, Şerinita, bir de El Prigo. El Primo. Wow. Sonunda geçtik be. Ah. Ben başka bir şey istemiyorum. Buraya geçeyim var ya. What? Oyunum dondu. Ne oluyor lan? Ay bunlar kim? Tövbe bismillah. Ay sıçmışlar yerlere. Wow. Ses çıkarsak yakalarlar mı acaba? Wow. Çıkartmayacakmışız arkadaşlar. Aramızı belirlediler. Neyse biz devam edelim bu sefer daha iyi. Aramı belirlemelerini istiyorum. Zaten nerede öldüm? Ses çıkartmıyorum arkadaşlar. Bu bölümden tıp olarak geçiyorum. Yani fıtı fıtıyla. O zaman arkadaşlar fıtı fıtımız başlasın. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı. Arkadaşlar fıtı fıtı gerçekten işe yaradı. Bakın oradalar. Lan 2 saniye önce buradaydı. Hayvan evlatlarım nereye yok oldu? Her neyse arkadaşlar bir turumuza bakalım. Burada kim ölmüş? Sandalyesi orada kalmıştı. Beynim, elim orada dur ezme. En baştan başladık diye korktum. Oraya geçene kadar çılgımız çıktı zaten. Merhaba koçum benim. İlerle işte, ne korkuyorsun ya? Ay tövbe bismillah, yine sesi geliyor o canavarın. Ay seni belirlersem görür. Wow! Önüme ne çıktı lan? Ay buldum. Gerizekalı. Devam ediyoruz. Wow! Buraya düşmeyecektim. Wow! Şuradan atla. Aha! Lan pervane ne oldu? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan geçecekmiştik. Şimdi yanlışlıkla tersini ilerleyeyim, en başa döneyim diye korkuyorum. Burası biraz zormuş. Böyle oynayacağım arkadaşlar. Mecburen. Wow! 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 Vaşa! Wow! Tamam arkadaşlar, basitti.
Bebek işiydi benim için orası. Çünkü o pervane ilerlememi kabul etmedi. Ben de zar zor geçtim. Şimdi kapıları bilgisayardan oynuyoruz zaten. Zar zor oynuyoruz bilgisayardan. Neyse. Bu bilgisayar ne kadar zor oynanıyor sen biliyor musun? Aç şu kapıyı. Bilgisayarda böyle arkadaşlar. Telefonda nasıl işledim? Evet devam ediyoruz. Burayı mı kırıyoruz? Yok. Tabii ki biliyorum ne yapacağım. Çıkışı hatta ezberledim tekte ama ben maden şapkamı alayım yine de. Şu anda maden şapkamız. Ha, bebek şimdi. <gasps> Sen nereden çıktın lan? Sanırım çarpılara basmayacaktık. Şunu takalım. Bir daha çarpıya basarsam acım. Şuradan. Buraya. Buradan. Ya, yani yolu yanlış hatırlamıyorsam tabii. Evet doğru hatırlıyormuşum. Ne? Boş ver ya. Şimdi hiç uğraşamam arkadaşlar var ya. Evet gelişine de bakalım. Arkadaşlar merdiven bozuk değilmiş. Ben burada çok zorlanmıştım. 22 milyar trilyar saatte buraya getirmeye çalışıyorum ama bir türlü beceremedim. Bu arada arkadaşlar Ice Cream 1'in de bölümü gelecek. Ice Cream bildiğiniz gibi tatil doldurmacı. Onu da çekeceğim, haberiniz olsunca. Şuradan ama bu sefer zorlanmadım neden. Ama maden şapkası kafamda kalmış ama neyse. Kapı. Ha doğru hatırladım şimdi burayı. Şuradaki yeri açmayı unuttuk. Yani unutkanlıkla olabiliyor. Bir kere oynadık çünkü ezberlemedik ya. Güvenlik odası. İşte ben burada zorlandım 40 saat. Ay düğmeyi buluyorum. Korkmadım bebeğim. Bu ne? O ne der? Kafam mıydı o? Aa! O da değilmiş. O zaman budur. Üçüncü de değil arkadaşlar. Denemeyin bence. Üçüncü değilse annesinin nikahı bu da. Dördü mü basacağız? Allah Allah. Beşe basacağız şimdi. 5 5. Beşinci. Evet beşinci arkadaşlar. Beşinci düğmeye basmayı unutmayın. Şimdi buradan bir bilet alacaktık. Sonra annesini bellediğimin canavarı yine bizi kovalayacaktı. Merhaba bebeğim benim, öpeyim bir dur. Ay benim ne suçum var arkadaşlar? Bu siren kafa beni niye kovalıyor? Açılan kapıları. Lan dur lan var orada. Ben inmem oraya koçum. Wow. Lan var dur. Geri çıkmak istiyoruz. Öf tamam kesin.
Ben kusacağım. Ay. Tövbe bismillah. Burada cinli kız vardı bir tane. Cinli kız nerede acaba? Arkamdaymış koçum, bakma. Gerizekalı. Buna şimdi basma. Şuradan bir yerden siren çıkıyordu. Ay tövbe bismillah, geliyor valla. Lan kapatın. Elektrik akımını açın. Ya ben geri zekalı. Kafasını ayağımın altına koydular. Ben ondan nefret ediyorum. E ne oldu şimdi? Ha, oyun bitti. Arkadaşlar yani 10 dakikadır oynuyorum. Oyunu bitirdim. Tabii fıtı fıtılar var. Sadece bir kere fıtı fıtı yaptım. Treni ben kullanacağım. Kimse gelmesin. Geri zekalılar. Treni ben kullanıyorum. Benim kullanma sürücü eğitimim var. Bakın şimdi gidiyoruz. Şurada bir yerde. Uç, uç. Lan şöyle geri basmıyor mu bu? Ay tanrım. Wow. Geri basmıyormuş. Yanlış oldu. Ay arkadaşlar. Neredeyse 100 Robux yatırıyorum her seferinde. Sıklar canımı bu da. Ya 100 Robux başına çalsan ne iş yarıyor? Ah kendisi beni götürsün. Bakın sürüklüyor beni yavaş yavaş. Ne oluyor be? What? Zıplamayı denemeyin yani. Yine yürüyeceğim. Tamam, bu sefer adam gibi bitireceğim arkadaşlar. Yoksa bu böyle 100 Robux 100 Robux diye gidecek. Ve hep yine 100 Robux. Arkadaşlar çok iyiyiz. Bitti neredeyse oyun. 100 Robux vermedim. Ondan sonra enayileri. Şimdi ölmemek için arkadaşlar taktiğim var. Suya tutuyorsunuz. Yolcu niye bir tane bir de değişik bir kokuyor, koltuk yok. Temizlik nedir bilmez mi? Ya sen de oyalanmasana koçum. Bitirek işte bu arada arkadaşlar. Benimle takım olmak isteyenler. Adım Arda. Eksi altta bir eksi oluyor. 21 60 P küçük harflerle birleşik PRO Pro. Bakın adım birinci sırada. Hatta oyunu bitirdiğim için. Of ne güzel. İnşallah Robux veriyorlardır. Parayı sevdiğim.
Mal gibi bayraklar koydular ya. Arkadaşlar neyse bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Siren oldum arkadaşlar. Şimdi oyuncuların anasını belirledim. Ama önce şurada birazcık eğleniyoruz arkadaşlar. Ve videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar tabii ki de arkadaşlar 12 dakikadır oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Neyse bugünlük benden bu kadar. Like atıp kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ve bye bye.